Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes çok iyidir. Ee, gezerken, görürken şöyle bir Venüs yayı da anlatayım. Zaten e, gökyüzünde Venüs yay, Mars yay, Güneş yay olunca biz de geziyoruz. Ee, burada siz değerli takipçilerimin de Mardin'i görmesi için e, bol bol paylaşacağım Mardin'i sizlerle. Şimdi Venüs yaya gelecek olursak dün gece itibariyle Venüs yay burcuna geçti. Ezan okunmaya başladı. Ee, Venüs yaydayken Venüs neydi öncelikle? Öncelikle Venüs'ümüz sevme şeklimiz, haz alma duygumuz, nelerden keyif alırız, neleri severiz. Venüs'ümüze bakarak bunları görebiliyoruz arkadaşlar. Venüs yaydayken nasıl çalışıyor? Ee, bir kere bilgi seviyoruz, entelektüel yapı seviyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda gezmeyi, görmeyi, yeni yerler keşfetmeyi, yeni tatlar denemeyi seviyoruz. Ben bir Venüs yayım ve gerçekten de ben de Venüs bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Demek ki biz yaklaşık bir ay boyunca Venüs yay sürecinde ne yapacağız? Gezmek isteyeceğiz, görmek isteyeceğiz, beynimizi doyuran kişilerle bir arada olmak isteyeceğiz demek oluyor. Peki Venüs yayın burçları etkisi nasıl olacak? Ee, koçlar için dokuzuncu evlerinde gerçekleşecek bu transit. Yani gezmek isteyecekler, görmek isteyecekler, ee, uzak mesafe ilişki yapabilirler, ee, entelektüel insanlarla bir arada olmak isteyebilirler, akademiye çekilebilirler. Bu anlamda kendilerini pozitif etkileyecektir. Boğalara geldiğimizde boğalar için sekizinci evlerinde transit ediyor olacak. sekizinci ev nedir? Ortaklı gelir alanıdır arkadaşlar. Demek ki eşleri kazanç olarak yükselebilir. Bu dönemde özellikle yabancı e, paralara yapacakları yatırımlar kendilerine karlı dönüş yapabilir. Onun dışında kazançlarında bir artış olabilir. Eğer Venüs kişinin kazanç alanından geçiyorsa kişinin kazancını arttırır, para girdisi olarak çalışıyor arkadaşlar. Boğalar bu anlamda etkilenecekler. İkizlere geldiğimizde yedinci evlerinde ilişkiler alanında etki alacakları için uzak mesafe ilişki yapabilirler. İlişkilerinde bu dönem daha çok keyif aldıkları bir dönem olabilir. Telefonum çalıyor, reddediyorum. Onun dışında e, partnerleriyle daha mutlu oldukları bir süreç olacaktır. Mars burada transit ediyor. Biraz çatışmalar da yaşanabilir. Annem ısrarla aramaya <laughs> devam ediyor. Evet, onun dışında ilişkisi olmayanlar için ilişki getirebilir. İkizlerden sonra yengeçlere geldiğimizde iş, kariyer anlamında fırsatlar getirebilir. Çalışmaktan daha çok keyif alabilirler. İş arkadaşlarıyla daha mutlu, daha pozitif olacakları bir sürece işaret ediyor. Aslanlar için beşinci evlerinde transit edecek. beşinci ev nedir? Aşk, ilişkiler, çocuklarla alakalıdır. Keyif alınan konular, spekülatif kazançları gösteriyor. Demek ki e, bu süreçte daha çok keyif aldıkları bir zaman geçirecekler. Spekülatif alanlara ilgi duyabilirler. Onun dışında aşk ilişkiler kendilerini motive edebilir. Çocuk sahibi olmak isteyebilirler. İlişkisi olmayanlar için ilişki getirebilir. Yay farklı kültürden insanlar da getirebiliyor arkadaşlar. Sizin kültürünüzden çok uç noktada kişilerle bir araya getirmede getirebilir.
Başaklara geldiğimizde Başakların dördüncü evlerinde olacak. Dördüncü ev nedir? Ev, aile, yuva alanıdır. Demek ki evle alakalı güzel gelişmeler yaşayabilirler. Ee, evlerinin dekorasyonuyla ilgilenebilirler. Onun dışında aile bireyleriyle daha mutlu oldukları bir süreç olabilir. Ee, burada böyle biraz daha e, evin yapısı daha nasıl diyeyim bilgi alanı olabilir. Onun dışında dekor olarak da daha otantik, daha e, farklı e, dekorasyonlar tercih edebilirler Başaklar'da bu süreçte. Yükselen terazilere geldiğimizde üçüncü evlerinde ben bir yükselen teraziyim ve şu anda Venüs, Mars, Güneş üçüncü evime ilerliyor. Bu neyi gösterir? Bize e, gezmek, seyahat etmek, kardeşlerle vakit geçirmek, aynı zamanda iletişimin artması, iletişimden keyif almak anlamına geliyor arkadaşlar. Sosyalleşmeyi gösteriyor. Yine yeni bilgiler edinmek, eğitim, öğretim konularının gündeme gelmesi şeklinde çalışabilir yükselen teraziler için. Yükselen akrepler için para getirecek. Yine yükselen akrepler de mali olarak daha iyi oldukları bir süreç içerisine geçebilirler anlamına geliyor arkadaşlar. Finansal olarak güçlenme, bazı yeteneklerini kazanca dönüştürme, eğitimden, bilgiden, astrolojiden, dilden, dinden, din bilimlerinden para kazanma şeklinde çalışabilir yükselen akrepler için. Yükselen yaylar ise güzelleşecekler. Bu süreçte çekicilikleri artacak, hayattaki keyifleri artacak, motivasyonları artacak demek oluyor. İkili ilişkilerde daha şanslı oldukları bir süreç olacak. Aynı zamanda da e, Venüs birinci ev biraz kilo yapabilir. Bu dönemde yükselen yayların bu anlamda dikkatli olması gerekiyor. Yükselen oğlaklara geldiğimizde on ikinci evlerinde alacaklar transiti. on ikinci ev nedir? Kapalı ortam. Biraz bilinçaltına çalışacak. Eski aşklara özlem duyulabilir yükselen oğlaklar için. Onun dışında e, burada gizli saklı ilişkilerden kaçınmaları gerekiyor. İlişkilerinde gizlilik kendilerine sıkıntı yaratabilir. Yine para kayıplarına karşı temkinli olmaları gereken bir süreçten geçiyorlar. Yükselen kovalara geldiğimizde on birinci evlerinde sosyal alanda alacaklar etkiyi. Burada yeni hedefler belirleyebilirler kendilerine. Yeni sosyal gruplar içerisinde olmaktan keyif alabilirler. Farklı kültürden insanlarla bir araya gelebilirler anlamına geliyor. Yükselen balıklara geldiğimizde kariyer alanlarında etkilenecekler. Kariyerde güzel fırsatlar yakalama imkanları söz konusu olabilir. Zaten Mars'tan ötürü bütün eforlarını şu anda buraya harcıyorlar. Demek ki bekledikleri sonuçları da bu süreç içerisinde yükselen balıklar alacak anlamına geliyor. Venüs Yay transiti herkese güzellikler getirsin. Kendinize iyi bakın. Keyifle geçen bir transit olsun. Güzelliklerinden yararlanalım. Hoşça kalın.